İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununu Yusuf kazandı ve tahmin edeceğiniz gibi namı değer Antonio Banderas Ertuğ kendini potada buldu. Son günlerde Ertuğ'un Survivor'da kalma mücadelesine tanık oluyoruz hep birlikte. Murat Özarı neler söyleyecek bu konuda biraz itilaftayız Murat Özarı'yla da. Çok merak ediyorum açıkçası. Bakalım Murat abi Ertuğ'un potaya girmesiyle ilgili neler söyleyecek?
Sevgili Antonio Banderas'ın adını son 2 gün için değiştirmek zorunda kalacağım.
Evet.
Neden dersen adını değiştiriyorum. Antonio Banderas değil Ertuğ benim için bundan sonra. LeBron Ertuğ. Çünkü potaların kralı oldu. LeBron Ertuğ olarak son günlerde hep herkes onu potaya sokmaya başladı. Onu herkes gidecek zannediyor. Yani gidecek gibi görüyor. Ben de öyle görüyordum. O beni yanılttığı gibi yarışmacıları da yanıltıyor. Yarışmacılar da o gitsin diye onu söylüyorlar ama LeBron bir türlü adadan, La Romana'dan ayrılmayı düşünmüyor. Ve onu seven kitle de LeBron'un hep arkasında. Yarışmacılara diyor ki siz sabaha kadar onu söyleyin ama biz onu yollamayacağız. Şimdi Yusuf kardeşim de LeBron'u görmüş ve onu söylemiş. LeBron'suz bir hayat düşünemiyor kimse Ertuğ kardeşim siz. Ve baktığım zaman Yusuf'un bir açıklaması var. Bu açıklaması dünyanın bana göre en inandırıcı açıklaması. Yani tam tersini düşün. Hiç inandırıcı olmayan bir açıklama yapmış sevgili Yusuf kardeşimiz.
Allah Allah.
Yusuf ne demiş Furkan Dede?
Ne demiş?
Yusuf kardeşim daha önce de biliyorsun Asena'ya bazı şeyler söylemişti. Sonra ona söylemedim demişti. Yusuf'un böyle bir huyu var. Mesela bir şey yapıyor yapıyor sonra aa ben ona yapmadım diyor Yusuf kardeşim. Şimdi de çok enteresan bir açıklaması var. Diyor ki hiçbir sebebi yok. Yani Ertuğ söylemememin hiçbir sebebi yok. Arkasından önce siyah diyor, hiçbir sebebi yok. Arkasından diyor ki söylemek zorundaydım. İlk defa ben böyle bir şey görüyorum. Hiçbir sebebi olmayan bir şeyin nasıl zorundaydım olur? Bunu Yusuf icat etti herhalde. Yusuf kardeşim de böyle bir şey icat ettiği için, Türkiye'ye böyle bir şey getirdiği için kendisini buradan bir kez daha tebriklerimi iletiyorum Yusuf'a. Şimdi Yusuf kardeşim, ben şunu hissediyorum.
Yani siz neler hissediyorsunuz? Ertuğ'un potada olması sizin hissettiği, benim için önemli olan sizin hisleriniz.
Açıklayacağım şimdi. Şimdi Yusuf kardeşim sallıyor. Neden sallıyor? Çünkü hiçbir sebebi yok diyor. Öyle sebepleri var ki, bak şimdi hislerimi sana anlatayım. Birinci sebebi Yusuf kardeşim, birinci sebebi kardeşini ve abini söyleyemeyecektin zaten. Kardeşin Osmancan'ı söyleyemeyecektin. Abin Özgür'ü söyleyemeyecektin. Zaten o belli. Şimdi sebeplerden birisi. Kimi söyleyebilirdin? Nefise'yi söyleyebilirdin. Nefise'yi de söyleyemedin. Neden söyleyemedin? Çünkü yarın öbür gün sen eğer birisi kazanıp seni potaya sokarsa karşında Nefise'nin olmasını istemezsin. Bu yüzden Nefise'yi de onun için söylemedin. Ertuğ'um.
Geçmişin Antonio Banderas'ı, şimdinin LeBron'unu oraya koydun. Neden? Yarın öbür gün ben eğer oraya gelirsem Ertuğ nasıl olsa zayıf lokma diye düşünüyorsunuz ama Ertuğ hiç zayıf lokma değil. Ertuğ da benim de boğazımda kaldı Ertuğ. Herkesin de boğazında kalıyor. Yusuf senin de boğazında kalabilir. Bu yüzden Ertuğ söylemekle bence yine hata yaptın. Ertuğ son yılların oy patlaması yaşıyor bence. Çünkü neden? Şimdi Ertuğ kardeşimiz bugün yine şunu söylüyor. Kendime kızıyorum. Neden kendine kızıyor? Yine şeyi yenememiş. İlk kimle oynamış? Nefise ile oynamış. Yine yenilmiş. Adamın hayatı yenilerek geçiyor. Yenilerek geçiren bir Survivor. Ama ve lakin yeniliyor, yeniliyor, yeniliyor ama halk onun yenilmesini hiç kale almıyor. O isterse 100 sene, 200 sene, 300 sene yenilsin, halk ona oylarını atıyor. Bu yüzden de Survivor'da yenilip yenilmemek önemli değil çünkü Ertuğ var. LeBron var. Bu yüzden de artık Survivor böyle bir hale geldi. Yani Ertuğ çıkıyor oyunlarda yeniliyor ama yenilmesi önemli hale gelmiyor. Çünkü oylar geliyor. Yani sabaha kadar yenilse de fark etmiyor. Bu yüzden de Yusuf kardeşimiz
Hayır, sizin bu bahsettiğiniz konu sadece Ertuğ üzerinde gerçekleşen bir konu mu ki? Niye siz Ertuğ'u bu noktada ön plana çıkarıyorsunuz?
Ertuğ ön plana çıkıyor çünkü Ertuğ'un kazandığını görmedim.
Nasıl görmediniz ya?
Diğerleri kazanıyor.
Bu zamana kadar yani siz son haftalardan bahsediyorsunuz sadece.
Ne zaman kazandı ya? Neden bahsedeyim ben? 800 sene öncesinden bahsediyorum.
Yani şimdi Aziz diye bir yarışmacı vardı.
Evet.
12 tane potadan çıktı. Hangi maçları kazanarak çıktı?
Ama Aziz sonradan bir açıldı bayağı.
Ne yaptı abi, anlamadım yani.
Nesi ne yaptı olur mu Aziz?
Ya Murat abi
Hatta olur mu ya?
Parkurları mı yıktı yani?
Hatta Acun
nispeten en düşük
Bakalım bakalım o performans yüzdelerine bakalım.
olur mu Acun Ilıcalı? Bir dakika, siz seyretmiyor musunuz Survivor abi? Acun Ilıcalı hep ne dedi? Hep ne dedi? Aziz'in performansı öyle bir açıldı ki dedi.
Evet.
Aziz dedi son yılların en iyi açılan Arap atı gibi yani sonradan açılan bir adam.
kendine göre ama.
Şimdi siz Aziz'in açılması var. O açılması bayağı bir açıldı yani.
Bir şey söyleyeceğim. Siz Ertuğ'u bugün eleştiriyorsunuz.
Okyanuslara kadar gitti.
Ertuğ
Ben Ertuğrul'u bugün eleştirmedim. Sen şimdi Ertuğrul'u ben eleştirdim mi?
yeniliyor devamlı diyorsunuz ya. Nerede? Hani bakalım bakalım ne yapmış Ertuğ? Söyleyin bana.
Ne yapmış mı?
Evet.
Ertuğ son günlerde hep yeniliyor abi.
Ha bugünden bakalım ne yapmış?
Bugün mü?
Evet.
Nefise'ye yenilmiş daha başta.
Yenilmiş ama kaç kaç bitmiş?
5-2.
Kaç sayı almış Ertuğ?
Ya sen de 5-2 yenilen adamın kaç sayı aldığını...
Bence gayet yeterli abi. İki sayısını almış abi adam yani.
Ya iki sayı da alsın be kardeşim.
Yapması gerekeni yapmış yani.
Survivor'a geldi adam. İki sayı da almayacaksa ben mi çıkayım Survivor'a? İki sayı ben de alırım ya. Nasıl alamazsın?
Alamazsın bence Murat abi.
5-2.
Nefise gibi bir yarışmacıdan iki tane sayısını almış ya.
Ya olur mu abi sen de?
Adam daha ne yapsın?
Ya daha mı ne yapsın? Adam çıkıyor Özgür'e hep yeniliyor. Adam zaten kendi söylüyor Furkan Dede. Kendime kızıyorum diyor. Hep yeniliyorum diyor. Sen sanki başkasından bahsediyoruz. Adam kendi kendine kızan adamı sen diyorsun ki.
Ertuğ'un kendine kızması onun mütevazi ve alçak gönüllü olmasından kaynaklı bir durum.
He. Ya sen de bırak Allah aşkına.
Siz burada bu nasıl yani?
Bunun mütevazılığı mı olur? Her yenilen.
Mütevazi bir arkadaşımız yani ne desin? Tabii ki ben maç kazanamadım şu anda, istediğim galibiyetleri alamadım ama niye potadayım diye veryansın etmesin.
Dedi. Evet. Evet. Tamam da ben de sana diyorum ki.
Birçok yarışmacı veryansın ediyor niye potaya girdim.
Adam kazanamadığı için potada zaten. Kazansa koymayacaklar ki.
Nereden biliyorsunuz?
Adam
Şu anda bugün Ertuğ 3 tane maçı kazansa siz potaya koymayacağını garanti edebilir misiniz? Bence ilk sıraya yine koyarlar Ertuğ'u. Bence koyarlar.
ya onu demiyorum kardeşim ben.
Yani bugün Ertuğ final oynasa Tek sorum şu.
Sor.
Bugün Ertuğ final oynasaydı, finalde kaybetseydi potaya girmeyecek miydi?
Evet. Ya onu ben bilemem kardeşim. Ben realist.
Girecekti abi. Sevmiyorlar bu adamı, sevmiyorlar, istemiyorlar.
Abicim ben sana realist olarak bahsediyorum. Şimdi adam bir dakika.
Neden? Kıskanıyorlar çünkü yakışıklı adam, yakışıklı adam.
Ya ne kıskanacak ya.
Furkan.
Kıskanıyorlar. Antonio Banderas'ı kıskanıyorlar.
Ya
Yedirmem. Yedirmem. Olmaz.
sen kimsenin yediği mediği yok. Sen kendi kendine yedirmem diyorsun. Ben sana diyorum ki adamın kazanması lazım. Yani şeyi kazanması lazım. Bugün Yusuf'un yaptığını yapması lazım ki adamı kimse söylemesin. Benim derdim o. Adam kazanamadığı için de dokunulmaz olmuyor. Dokunulmaz olmayınca da adamı yem olarak görüyorlar. Yani en fazla elenme şansı o var diye onu oraya koyuyorlar.
Ama işte en fazla elenme şansı olmuyor bakın.
Tamam da o zaman kazanacak o da. Diyecek ki kendi nedir o kendi şeyini kendi ne der bir şeydi.
Dokunulmaz mı?
Murat abicim zaten şu anda bir elin parmağını geçmeyecek kadar insan kalmış içeride.
Evet. E ne yapayım ben kalma.
Ve kalanlar da çok yüksek performanslı yarışmacılar.
Evet.
Ertuğ bugüne çok yüksek performansıyla gelmedi ki zaten. Herkesin başka özelliği var. Yani Ertuğ, yani siz şu konuda bir eleştiri yapıyorsunuz ya, bu adam yeniliyor yeniliyor kalıyor.
Tamam da zaten ben de onu söylüyorum işte. Evet.
Ya biz bu zamana kadar Survivor'da bir maç kaybedip Survivor'da kalan, finale gibi bir sürü yarışmacı gördük. Ertuğ da bu örneklerden biri olamaz mı yani?
Ben yenilip yenilip kalmasını eleştiriyorum derken adamı ben kötülemiyorum ki.
Yani bir ilki gerçekleştiriyor diyorsunuz ya hani.
Ben adamın iyiliği açısı. Ben adamın iyiliği açısından konuşuyorum. Sen adama ben ne söylesem mesela Ertuğ dünyanın en iyi insanı desem sen kötü insan diyor diyeceksin.
Siz iyiliği olarak elenmesini mi istiyorsunuz?
Öyle bir şey demiyorum ki ben.
Hayır, yani siz elenmesini mi istiyorsunuz? Ertuğ'un iyiliği elenmesi mi?
Eğlenmesini de istemiyorum. Benim istediğim şu.
Ne istiyorsunuz? Siz Ertuğ'un ne olmasını istiyorsunuz?
Abicim Ertuğ ne olmasını istiyorum biliyor musun? Ertuğ'un kazanıp dokunulmaz olmasını ki söylenmesin.
Ya adamın kazanacak durumu yok şu anda çok...
Kazanamayacak durum yoksa gitsin İstanbul'a, ne işi var burada ya?
Ya her kazanamayan
Ya işte niye gidiyor adam İstanbul'a?
E ne yapsın
İstanbul'a mı gidiyor?
Adam İstanbul'a neden gidiyor?
abi sen de onu yapmasın bunu yapmasın. Ertuğ niye Survivor'a geldi o zaman?
Neden gidiyor? Adam İstanbul'a neden gidiyor? Belki Survivor'da onun milyonlarca insan şu anda kalmasını istiyor.
Zaten öyle yapıyorlar.
Kendine yakın buluyorlar.
Zaten öyle yapıyorlar.
Ben Ertuğ'u çok duygusal buluyorum, çok içten buluyorum, samimi buluyorum. Aynı zamanda
Ben bulmuyorum.